Hepinize merhaba arkadaşlar. Ses çok fazla. Heh. Bize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte adı neydi lan bu oyunun? Neyse işte başta yazarım. Bu oyunu oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar ben bu oyunda tabii ki de Türkiye'mi seçtim. Türkiye. Şimdi arkadaşlar dünyanın o oyunu kaçıyor. Yani yüzde yirmi yedisini aldık. Mecburen Azerbaycan'ı aldım. Maalesef. <laughs> Neyse. Arkadaşlar o oyunda böyle adamlarımızı falan güçlendiriyoruz. Mesela güçlendir güçlendir. Böyle bir sürü adam falan alıyoruz parayla. Benim ben bayağı bir şey param kırk üç. Her bir saniyede kırk üç para geliyor bana. Hemen güçlendirelim. Uy, neredeyse beş dolar olacak ha. Arkadaşlar kime saldırsak? Ee, bakıyoruz. Polonya güçlü bir yere benziyor. Evet aslında Polonya'ya saldırabiliriz. Onun için bayağı güçlenmemiz lazım. O yüzden Polonya'yı bir sonraya bırakalım. Aslında Polonya almamız güzel olabilir. Ama Almanya'yı eğer alırsak çok iyi olur. Almanya'yı almamız çok iyi olur da Almanya'yı alırız. Ama Çin'i alabiliriz. Arkadaşlar ben Çin'e bir tane nükleer füze saldırdım. O yüzden güçsüz. Adamların güçlendirip Çin'e dalacağım abim. Bunları falan da güçlendirelim hemen. Hemen. Evet. Tekrar bakalım hangi. Evet. Bu hiçbir sömürgeyle alakası yok. Şu ülkeyi de bir keşfedelim. Hangi ülkeymiş bakalım. Tayvan. Tayvan. Bak arkadaşlar Tayvan hayvan. Şimdi e, bu as bak silahlı askeri yenebiliyoruz. Buna zaten ileride de saldıracaklar. Şunu da bitireyim. Onun için biraz daha güçlenmemiz lazım. Denizcilerimizi de güçlendirmemiz lazım. Güçlenelim. Bu arada arada şu nükleer bomba geliyor ve arada bir reklam izleyip de şu nükleer bomba yaptım. yüz elli puan aşağı indiriyorlar. Yani ama zaten yüz. Ha o güçmüş. Hemen ilerleyelim. Dur kime geçtik lan? Hemen bak. En son bunları geçtim tamam. Aa. Aa, arkadaşlar abone olup like atmanızı değil mi? Bak abone olup like atın ne? O yüzden böyle yavaş yavaş para kazanıyoruz. yedi, dört, kırk dört. Aa, dur Çin'in gücüne bakalım. O mesela Çin nerede? Çin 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 Çin. Çan Çin Çin Çin. Aa. Çan Çin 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 Çin'e burada kapı. Ana şu ülkeye bak. Bunu şu an almayacağız. Hani gerek yok o ülkeyi almaya. Çin aldıktan sonra o ülkeye sataşacağız zaten. Bunun gücü kaç? Aa, kırk sekiz. He. Bir de kırk dokuz. He. He. Neyse. Devam devam devam. Güçlenmeye devam. Ben şunu gönür. Uy, hemen beş.
Tamam. Bu biraz şimdi biz o sırada şey yapalım. Aa şu an bu onlardan güçlü oldu. Değil mi? Bakayım. Bak. Bu kırmızı dokuz olması lazım. Nerede? Denizcilerin. Benim dokuz olması lazım. Bunun oradan da güç yazıyor. Orada dokuzdan fazla yazması lazım. Şimdi arkadaşlar benim bir ülke almam lazım ki ben para kazanabilelim. Kimi alsak? Aa dur. Orada gördüğümüz kişiye saldıralım. Yani şuradaki Moğolistan. Moğolistan çok güçsüz lan. Saldırı. Ya Allah ya Bismillah. Ama neden güçsüz bu kadar? Baksana adamın gücüne. Yok neredeyse. Bunun, bunun neredeyse gücü yok bak. Bunun as, bak bunların sömürgesi gibi bir şey. Neredeyse gücü yok. O öldü bile. Kazandık yani. Kolaydı. Ez. Ez. Hemen. Sadece bu bir lira mı için miymiş? Bir lira için miydi hepsi? Tamam. Bir lira arttır. Arkadaşlar Çin'i yenmemiz lazım. Çin şu an çok güçlü çünkü. Heh, alıyoruz. Full bunu güçlendirmemiz lazım arkadaşlar. Valla o Çin'i yeneceğim ha. O Çin'i yeneceğim oğlum. Ama ondan önce başka ülkeleri almamız lazım. Mesela Irak gibi. Bakayım. Alırız alırız. Irak alırız. Ya Allah ya Bismillah. Alamayabiliriz bu arada. Dur lan. Bunun gücü. Bakalım yenebilecek miyiz? İnşallah yeneriz. Bak bakmıyorum bakmıyorum. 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 Bizim denizci de mi savaşta? Yok. Denizciyi güçlendirelim o zaman. La savaşta değil ki. Ana kaybettik. Allah bunların canı çok azaldı. Şansımıza ya. Kesin o bu yüzünden ya. Kesin o silahlı yüzünden yani pilotlar yüzünden. O zaman daha güçsüz bir ülkeye saldıralım. Mesela Yunanistan gibi. Yani ki. Malki. <gasps> Ama bunun gücünün üç olması lazımmış. He. O zaman lan ses dinleyin. Bir dakika dur. Jamaika'ya saldıracaklarmış. Arkadaşlar şarkıyı dinleyin. Bak ben susacağım, şarkıyı dinleyin.
Türk, Türk şarkısı gibi lan. Ama Jamaika nerede? Arkadaşlar Jamaika nerede? O Jamaika. Hı. Şarkıya takıldım ben. Dur şuraları bir keşfedelim. Jamaika. Aa, tamam, bu ülkelerden güzel kazanırız. Güzel döveriz buraları. Uy tamam, burada bizim bir tane yerimiz oldu. Buranın hepsini alacağız. Oğlum Ukrayna'ya da saldırıyorlar lan. <laughs> Jamaika. Ah burada. Güçlendir bir Jamaika. Ukrayna'ya saldıracaklar. Ukrayna'yı da güçlendirmem lazım lan, yeter. Ne oldu Ukrayna? Ukrayna şunu da güçlendiririm. Asiler saldıracak. Şuradaki Allah asiler asiler yenemiyor, tamam. Uf. İsrail. Sana göstereceğim oğlum. Seni yeneceğim İsrail. Seni yeneceğim. Göreceksin. Seni yeneceğim İsrail. İçinden kaçacağım oğlum. Tamam şimdi arkadaşlar. Kral çok değişik. Ah tamam bak. Şurada adam dövecektik biz. Senegal'ı aldık. Bildiğin. Ya Allah ya Bismillah. O ülke saldırısı bitsin. Bunları ben bir tane kurşun sıksın. <laughs> Hemen. Tamamdır. Şuraya da saldır. Senegal. Sonra e, Gine. Gine mi be? Sizler Gine mi be? <laughs> Gine mi? Gine? Gine mi be? <laughs> İnme inme geri saldıracaksın zaten. Adam da gemiye gemiden inmeden saldırıyor. Ha, sen bunu da al. Lan bu arada ölecek gibiyiz ha. Fet fethetmedin. Aa, fethedemedik. Neyse. Bak şimdi arkadaşlar. Bismillah bismillah bismillah. Bismillah bismillah bismillah. Hmm. Asileri ezdik dediğim gibi. Gene bismillah bismillah bismillah. Oh. Hepsini güçlendirdik galiba, bakayım. O bak. Bismillah bismillah bismillah. Tamam. Bismillah bismillah. Bismillah. Yokmuş. Bismillah bismillah. Bismillah bismillah. Sırada Liberya var. Liberya. Seni Liberyalayacağım. Yalayacağım.
Evet, Liberya'yı yenebiliriz. <laughs> Liberya'yı da alalım. Alak. Huh, arkadaşlar. Bu videoda kaç tane ülke aldık lan? Bakayım. Oo, otuz iki olmuş oo. Türkiye tüm dünyayı ele geçirmek ele geçirme yolunda ilerliyor. Oy. Var ya. Hemen güçlendir güçlendir, tamam. Üf üf üf. On. Arkadaşlar bu oyun İsrail almadan bu videoyu kapatmıyorum. Bu oyun bu bu videoyu başka oyunlarda oynayacağız. İsrail almadan bu oyunu durdurmuyorum hadi. İsrail alacağım oğlum. Ya dur, diğer videoda alırız ya. İsrail'in gücü kaçmış? Yok. Yani. Ha. Arkadaşlar. Roblox oynayacağız. Yani Roblox. Bu arada hastayım, o yüzden e, sıkıntı yapmayın. Arkaya Ghost Fruit'i koydum. Diğer e, kilit ekranına da light koydum ha. Orada arkadaşlar kötü bir şey oldu. Blox Fruit'te. Onu da diğer videoda anlatacağım. Diğer video an diğer video onu anlatma videosu olacak. Arkadaşlar o yüzden yani kötü şeyler oldu. Ben ikinci denize geçtim. Ne diyeyim? Bir şeyler oldu. Ben artık roket fruit'ini kullanıyorum. Neden onu sorgulamayın. Diğer videoda söyleyeceğim. Ama ben roketi kullanıyorum yani. Biliyorum. Siz de diyorsunuz ki nasıl lan? Seni döverim oğlum. Diyor olabilirsiniz. Haklısınız. Ama yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Anladınız? Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Neyse işte. Allah. Yapacak bir şey yok oğlum. Bekliyoruz işte. Ne yapalım arkadaşlar? Ha, ne oluyor lan? Ya. Hayır ben senin güncellemen de kanka şimdi yani. Ya bir kere boss kesiyordum, tamam mı? Tam boss'u öldüreceğim, ama çıkan şey geldi. Ve boss beni öldürdü. Dedim ki <laughs> arkadaşlar yeni arka plan var çünkü yeni adaya geçtik. Ada dediğim <laughs> ikinci deniz. <gasps> Aha, Nanda giriyoruz. İşte Nanda giriyoruz, Nanda. Nanda girdik. Nanda. Tabii ki de denizci olacağım.
Arkadaşlar bir şey soracağım. Şu yandaki bak. Mor şeyde ne? Seviyenin altındaki bak. Oraya dur füze atayım bak. Yani şu taraftaki. Gördünüz mü? Oradaki mor şeyin de böyle yanında F işareti var. Onun ne olduğunu bilenler bir yorum yazabilir mi? Bir kere bonus almak için kutu açtım, o geldi. Onlardan geldi. Anlamadım alaka. Gidiyoruz işte. Bunu yetmiş beş level yapmayı deniyordum en son. Ondan sonra hastaneye gitmiştik, onu hatırlıyorum. Arkadaşlar bu yirmi beş yirmi beş gittiği için bir zaman sonra o yüzden yedi yüz yirmi beş level olduğumda yeni karakterlerin ağzını bu gururunu kıracağız. Ama o zamana kadar zaten şey olacak. Ee, inşallah yeni fruit açacağım. Yani bir videoda bir fruit açmak yani. Videoda fruit açmak istiyorum ya. Onu çok istiyorum bak. Videoda fruit açmak istiyorum. Senin içinden ee, şey geliyormuş, Venom. Dedim ki what the hell? Ah, ah, geliyor geliyor. Al, al bakayım. Oyunum kasıyor benim ya. Al, al. Ah, dövecek, dövecek, dövecek. Gidelim abi. Abi dövme abi. Abi. Dedim. Bu yetmiş beş olunca blast off yani ee, blast neydi yani? Patlayıcılar kapalı gibi bir şey. Patlayıcılar kapalıyı açacağız. He. Arkadaşlar şu an yani store'umda meyve de yok ha. Store'umda meyve olsa hadi neyse yani. Store'da meyve olsa şu an store'da değil, midemde olurdu. Lan dur. O ya, ya Allah ya bismillah. Orada değilmiş. Ulan nerede bu? Hı. Ah, buradaymış. Ee, your strike. Tamam. Arkadaşlar bakın items'tan yok. Yok. Aa dur. Saniye, aynen yok. Ya şunu takayım. Bir de şu daha fazla hasar verene takayım bir. İnşallah bunu yaptım diye ölmem he. <laughs> Haydi. Ya Allah ya bismillah. Bir kere arkadaşlar Buddalı bir Buddalı galiba Budda'sı vardı. Hani Budda'sı vardı. Öyle birini, Budda'sı olan birini öldürmüştüm. Ondan ee, şey düştü. İşte bu kafamdaki. Annesi Şimdi arkadaşlar. Blast off. Hayır ya. Hayır. Uçmaymış bu arkadaşlar. Bak şimdi. Bak. Ne yapıyor lan adam? Adam şu an ağlıyor. Şunu ben bir kesin göstereceğim. Bak şimdi. Bakın uçma bu.
<gasps> Sinirliyim şu anda. Şu an o kadar sinirliyim ki. Şuna füze atıp air strike atıp rocket crash atacağım yani. Sanki yapmadığım şey. Ah, ah! Allah bismillah. Ya Allah bismillah. Ah! Oh, oh. Mal. Ah, benim elim acıdı lan. Blast off. Ben geliyorum. Acaba blast off yaparken can götürüyor mu? Birazdan göreceğiz de. Ekran niye karardı şimdi? Haydi şarjım bayağı fazla bu arada. Allah dur dur. Karakter bir dur. Karakter. Öldük. Kaç kaç. Kaç, mallık etme kaç. Ya! Mal mısın karakter bak. Hemen. Aç. Işığı aç. Aa! Oh, tamam. Oh tamam. Bu o mal benim arkamdan gelmiyor mu o mal? O mal değil mi? Aa, tamam bu mu? Nerede? Ha. Yolluş ya bismillah. Gel bakayım. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kaçıncı söyleyişim bilmiyorum ama. Eee düşman. Arkadaşlar ha, ha. O mal nasıl oraya gitti? Gel gel. Seni ba bazuka ile sıkarım sana. Ah! Ha. Bak. Bak sana bak, patlayıcı bulut gönderirim bak. Şuna bak. Bak bak seni zımbalarım bak. Aa, o beni zımbaladı gibi biraz. Yallah ya bismillah. Yallah ya bismillah. Tamam. Arkadaşlar valla delireceğim lan, zormuş ya bu oyun. Arkadaşlar fark ettiniz mi? İkinci denizdeyim lan. Arkadaşlar ikinci nasıl geçiliyor söyleyeyim mi? Arkadaşlar şimdi hapishaneye gidiyorsunuz tamam. O en son Çeşme şehri var ya. Onun biraz yanında hapishane var ya. Yedi oldunuz, hapishaneye gidiyorsunuz arkadaşlar. Oradan ee, adamdan görev adamı adam size söylüyor işte. Diyor kara haritasına git. Orada ee, oradaki boss'u öldür diyor. Size bir anahtar veriyor tamam mı arkadaşlar? O da mağara, mağaraya giriyorduk ya. Oraya giriyorsunuz. Bir tane mağara var. Oraya giriyorsunuz. Oradaki kapıya anahtarı sokuyorsunuz. Anahtar sokmaya da gerek yok. Eğer e, flash adımı aldıysanız orada şunu alıyorsunuz da. Anahtarı sokuyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra şey yapıyorsunuz. Adı neydi lan? Ee, ondan sonra heh, ondan sonra boss kestiniz ya. Oradan geri gidiyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra Diyor ki Orta köye git diyor. Middle Town diyor. O orta köy olmuş aslında. İşte orta köyün olduğu yere gidiyorsunuz. Ortadaki yere gidiyorsunuz. Tamam mı? Yani oraya gidiyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra e, bir tane kaptan var. E, tamam mı? O kaptanın yanına gidiyorsunuz. Diyor ki git, Second Sea Saniye adasına mı gitmek istiyorsun? Diyor, siz de evet diyorsunuz. Çünkü istiyorsunuz. Sonra da size diyor ki tamam hadi gidiyoruz lan diyor. Sizi götürüyor. Ee, arkadaşlar. Ondan sonra işte ikinci denize geçmiş oluyorsunuz. Bura nere lan? Parkur. Değil. Bura nere? Hiçbir şey anlamadım. Sadece para aldım. Neyse devam. Devam ke. Şaka maka konuşurken görev yaptık he. <laughs> Arkadaşlar ben bir kaç lira olunca video? Oha, on sekiz dakika olmuş video. Ben bir videoyu durdurayım, ondan sonra geri geleceğim. Arkadaşlar kaslıyım dediğim. Bakın bakın burada kim var? Siyah kutu. Bak bakın iki yüz beş oldu o şey. yetmiş F geldi. O şey ne bilmiyorum ama. İnşallah iyi bir şey de. Roket Crash. Allah. Allah öldük. Dur bunu öldüreceğim de. Ee? İşte keşke Ghost Fruit düşseydi içinden ya. Öf. Şanssızız. İşte Ghost Fruit düşseydi çok mutlu olurdum. Ya Allah ya bismillah. Allah. Ya Allah ya bismillah. Ben şey diyordum arkadaşlar. Ben Fruit bakacaktım. Nerede o adam? Hı? Babuş. Babuş beni hatırladın mı babuş? Babuş. Kılıç sesi. Ee. Hı. Hayır galiba burada var diye var yani arkadaşlar. Bak şurada geri gidiyoruz işte bak. Kaptanın da deniz kaptanıymış. Aslında orada da tecrübeli kaptan olarak geçiyor diye hatırlıyorum. Full Moon Ends. Bir anlamadım. Neyse. Neyse. Döndür almam bir de, ben mal değilim arkadaşlar. Döndür almam. Ama hiçbir şeyim stokta yok. Bir tek aa, çok işimize yaradı. Quake var ve Light var. Çok işimize yaradı değil mi arkadaşlar ya? Sanki alabileceğiz de. Neyse ben kasılmaya devam edeyim. Bye bye. Ne? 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 Birini öldürdüm göstermedim. Neyse devam ke. Ne?
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu görevi yaptıktan sonra videoyu bitireceğim. Çünkü nedense video çok uzun oldu. Ne boş yapmışım lan ben. Ne boş yapmışım ben ya. Çok boş yapmışım lan ben. Aşırı boş yapmışım abi. Aşırı boş yapmışım. Bu videoyu kimse izlemez. Neyse. Bence şiirleşiriz. Evet. Geliyor. Geliyor. Yallah ya bismillah. Bu videoyu editlesem mi acaba? Hiçbir videomu editlemiyorum. Bunu editlesem mi acaba? Neyse. Yallah ya bismillah. Lan. Sen misin? Artık değilsin. <sighs> Birazdan ne var? Ne? Ne? Ne oluyor lan? Umarım bana fake attı. Ne? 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 Ve arkadaşlar videosu, videomuzun sonuna gelmişlikte bulunuyoruz. Ee, kendinize iyi bakın. Bak, abone olmayı unutmayın. Aa, biri Türkmüş lan. Bak. Türkiye diyor. Türkiye. Türk. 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 Nice. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bye.